Geldim. Alara. Ben sana on beş dakika önce demiştim uyuyacaksın değil mi?
Evet.
Neden ayaktasın?
Çünkü
Bak beni ikna edici bir bahanen yoksa çok kötü bir ceza gelecek sana. Çabuk söyle.
hmm, kitaplarımı hazırladım.
Evet, başka? on beş dakikada.
Evet.
Başka?
Kitaplarımı hazırladım.
Başka?
Sonra Ecin dolabımı dağıtmıştı, düzenledim.
Ecin dolabını dağıtmıştı, düzenledin. Sabaha da yapabilirdin onu. Son bir.
Ama sabah okulda
Son bir bahanen kaldı.
Ecin de uyumadı.
Ecin de uyumadı. Bu geçersizdi.
Hayır.
Bak!
Su, su istedim.
Ah!
Ne?
Ondan sadece su istedim.
Hemen oturuyorsun. Beş tane şınav. Çabuk.
Ah!
Çabuk. Çabuk.
Nasıl?
Çabuk beş şınav.
Ah!
Hadi. Şınav hadi. Bir. iki. Üç. Dört. Beş. Çabuk yatağına. Fırla. Fırla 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 fırla.